Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Welcome to another episode. Hope you today opening time frames for Bitcoin. Check it out. See what's happening in the market.
Şimdi Bitcoin'e ve kripto piyasasına gideceğiz.
Also look at the crypto market. So smash up thumbs up button.
Bütün trade'lerimi Bybit üzerinden yapıyorum ve link açıklama satırında.
All my trading, I'm doing on Bybit. The link is below. You get a $4,500 bonus.
Eğer izleyicimseniz kendi tespitinizi yaparak MCRT'yi araştırdığınızdan emin olun ve şimdi teknik analize geçelim.
Pay attention to MCRT. Make sure you look into it. All my audience, make sure you also look into MCRT, dollar sign MCRT. Let's jump into technicals. What we got now? We're going to the technicals,
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve şu anda yukarı yönlü güçlü bir sekme görüyoruz.
and Bitcoin having a bit of a bounce back.
Bir önceki videoda paylaşmış olduğum trade başarısız oldu.
Perfect. Luckily, it's back above that line. My short failed earlier today, so that's why we had a 2% stop loss, so we don't get wrecked.
Zaten bu yüzden çok yakın stop loss kullanarak riski düşürmeye çalışıyorum.
Oh, nice. It had a very strong bounce, actually, from 18,200 to 19,400.
Bu arada yukarı yönlü çok güçlü bir sekme gördük. 18.200'den 19.400'e kadar sekmiş durumda fakat şu anda düzeltme görüyoruz.
Massive move and then a correction, but it's actually bull flagging. That's a nice sign. It's actually bull flagging.
Aynı zamanda boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ki bu da gerçekten çok güzel.
So short term, it's oversold also on the 15-minute. Short term, I'd be going this for a very short term trade.
Kısa vadede Bitcoin'in 19.700 dolara kadar yükseldiğini görebiliriz.
The target would be here. Actually, I could do it on the top of this downtrend line.
Hatta trendline'a kadar gittiğini görebiliriz ki bu giderek genişleyen azalan takozun trendline'ı.
It's big. This is kind of a descending broadening wedge that's getting bigger. So I'd actually put the target of the trade, I would do it from here.
Bu durumda kar alma hedefini trendline'a kadar getireceğim.
Stop loss just underneath this support here.
Stop loss'u yine çok yakına koyacağım.
So very little risk, always risking less than 2%.
Hiçbir trade'de %2'den fazla riske etmek istemiyorum.
It's not about winning the trades. It's about not risking much money on each of the trades and hitting big when you hit on your trade.
Çünkü trade başarısız olursa büyük bir kayıp olmasını istemiyorum.
Like when your trade is good, you want to maximize this.
Mesele her trade'i kazanmak değil, küçük riskle büyük kar elde etmek.
So Bitcoin, time to sell. I think by October here, this downtrend line from November 11, November 21, no, November 11, 2021, we've been downtrending.
Şimdi 11 Kasım'dan bu yana süregelen düşüş trendine bakıyoruz ve bence Bitcoin'de satım zamanı 69.000 dolardaykendi ve bence 20.000 ile 18.000 dolar seviyeleri alım zamanı.
Now we're down here at 20K, 18. That was the time to sell at 69K. If we can break through this red trend line, and it looks like it's coming to a point.
Şimdi birazcık uzaklaştırabilirsem Bitcoin desteği aşağı yönlü olarak kırdıktan sonra tekrardan üzerine dönmüş durumda ve kırmızı trendline'ın da 6 Ekim civarında sonuna doğru geliyoruz.
We're back, look at that, we're back above the line when we zoomed out. Had a big week down and big support. By October 6th, this line finishes. By October 6th, this line finishes. I expect that we will double
6 Ekim civarında büyük bir hareket olabilir.
but by October 6th, this downtrend line comes to a halt.
17.500 dolarda ikili dip formasyonundan sonra düşüş trendini kırmasını bekliyorum.
So let's say on the daily we oversold, 4 hourly we oversold, heading up, at 15 minutes oversold, hourly a slightly overbought, but bull flagging.
Aynı zamanda günlükte, 4 saatlikte ve 15 dakikalıkta aşırı satım konumu söz konusuyken saatlikte ise aşırı alım konumunda.
I would take this trade on Bitcoin. So opening it where we are right now, risking $186 to make $1,025 out there comes up to almost $10,000 of profits.
Bitcoin'deki trade'im bu şekilde olacak. 1025 dolar kazanmak için 186 dolar riske ediyorum.
That's a trade I would take. Let's see if the Bitcoin indicator bot buys.
10x'lik kaldıraçta potansiyel 10.000 dolar kar. Şimdi Bitcoin indikatör bota geldik ve 4 saatlikte şu anda satın al sinyalini gösteriyor ki bu da gerçekten güzel.
On the hourly, no. On the 4 hourly, yes. On the 4 hourly, it fired a buy before that big move. You get it in the master course.
Master kursta Bitcoin indikatör botu alabilirsiniz.
On the daily, not yet. So we can still expect it to go down.
Günlükte hala satın al sinyalini göstermiyor.
But I wouldn't be like trying to sell big positions here.
Bence şu anda büyük satış pozisyonları yapmak çok tehlikeli olabilir.
Down here, I would be trying to buy. I would set my buy orders to go down. So for example, if you had, and we'll do the total crypto markets after this, so make sure you watch the end.
Ben destek seviyelerine satım emirleri vermeyi planlıyorum. Bu arada birazdan Crypto Total Market Cap'e de gideceğiz.
I would actually on the weekly, I had a buy.
Videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun.
Look at that, on the Bitcoin indicator on the weekly, look at that.
Bu arada haftalık grafikte Bitcoin indikatör bot satın al sinyalini göstermiş durumda ki bu da gerçekten çok ilginç.
It fired a sell up there, a buy down here, a sell, and then a buy down here. That is interesting. On the longer term time frame, On the weekly chart.
Şimdi kripto total market cap'e gidelim.
Let's look at the total market cap of cryptocurrencies, 900 billion.
Şu anda 885 milyar dolarda.
It fired a sell up there before that big drop
İndikatör bot düşüşten önce sat sinyalini göstermişti.
on the weekly time.
Yine haftalık grafikte tabii ki. Bu arada bahsetmiş olduğum güçlü direnç noktası olan 834 milyara da yaklaşmış durumda şu anda.
And we came down to that support that we talked about, 834 billion. It came close. That was my target, actually. It was one of my biggest supports.
Çok güçlü desteklerden bir tanesi.
It hasn't fired a buy yet, and it's actually trending down on the weekly, the total market cap.
Henüz satın al sinyalini göstermiyor ve bir düşüş trendi söz konusu.
On the daily oversold,
Günlükte stokastik aşırı satım konumunda.
ascending broadening wedge it was before.
Kripto Total Market Cap'te genişleyerek yükselen takoz formasyonu şu anda daha da genişlemiş durumda ve destek biraz daha aşağı yönlü gelmiş durumda.
Now we have something like this, and this is the total market cap of all crypto. Still an ascending broadening wedge. It can break down even lower. The total market cap of all cryptos.
Yani biraz daha aşağıya düşebilir.
If I look on the longer term time frame, most likely the market cap will come to here, and it will get a double bottom before we start moving up.
Şimdi uzun vadeye gelirsek kripto piyasasında 768 milyar dolara kadar düşüş bekleyebiliriz.
So most likely in the next few days, it could move up from here, but most likely it will come to here in the longer term time frame, 768 double bottom.
Umuyorum ki büyük yükselişten önce bu seviyede ikili dip formasyonu oluşur. Bu gerçekten çok iyi olabilir.
And we actually need that to form a bottoming formation.
768 milyar dolar çok kritik seviye. Şimdi kısa vadeye bakarsak şu anda 4 saatlik grafikteyiz.
Let's look in the shorter term time frame.
Şu anda kısa vadede bir boğa bayrağı formasyonu oluştuğunu görebiliyoruz ki bu aslında gerçekten çok iyi bir haber.
In the shorter term time frame, bull flag. So shorter term, we're going back for this $920 billion in the next few weeks or next few days,
Kısa vadede tekrardan 920 milyar dolara kadar bir yükseliş görebiliriz.
the total market cap of all cryptos.
Önümüzdeki birkaç günde ya da birkaç haftada 920 milyar dolara dönüş olabilir ki bu da yaklaşık %4'lük bir hareket olur.
So that would be around a 4% move on total market cap. Let's look at the stock markets to see what's happening on
Bu da gerçekten şahane olur. Şimdi bakalım borsada durum nasıl?
the NASDAQ.
Bunun için hemen Nasdaq'a gidelim.
And everyone pay attention after this video, research MCRT do you own the project?
Bu arada kurucusu olduğum MCRT'yi araştırabilirsiniz arkadaşlar.
Go research it.
Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir.
I am the founder of this project.
Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız.
Ooh, interesting. On the longer term time frame,
Şimdi uzun vadede görmüş olduğunuz gibi ters obo formasyonu oluşuyor ki bu gerçekten çok ilginç.
getting an inverse head and shoulders on the stock market. That's quite interesting. Weekly oversold, daily oversold,
Haftalıkta stokastik aşırı satım konumunda, günlükte yine aynı şekilde 4 saatlikte de durum aynı.
4 hourly oversold. Stock markets also look like they're going to have a rebound, which is beautiful.
Şu anda borsada yukarı yönlü küçük bir toparlanma görüyoruz ve yine yükselen takoz formasyonu borsa içinde geçerli.
And they're also kind of making this broadening wedge here on the stock market as well. It's ascending broadening wedge, but at the bottom of the wedge.
Aslında bu genişleyerek yükselen takoz formasyonu ve şu anda takozun dibindeyiz görmüş olduğunuz gibi.
Usually they break to the downside though. Let's look on the 4 hourly.
Tabii ki de bu bir ayı paternidir. Aşağı yönlü kırılma ihtimali de yüksek.
Support here. Daily. I would assume that the market would actually come down here slightly less, like around there, but it's quite bottomed out here.
Şimdi günlük grafiğe gidersek Nasdaq'ta 9800 dolara geri çekilmeyi bekleyebiliriz. Fakat şu anda gerçekten çok dip noktada, aynı zamanda ters obo formasyonu da oluşuyor.
I would actually be buying this inverse broadening wedge, inverse head and shoulders. This is the total market cap of the total stock market.
Durum borsa için o kadar da kötü değil.
Pay attention to MCRT. This is the project I'm the founder of.
Şimdi MCRT'ye gelelim.
It's down 5% today, holding about even on Bitcoin and Ethereum.
Şu anda 1 sent civarında Bitcoin ve Ethereum'la eşit durumda.
It's still $16 million market cap, so it's quite the difference between, for example, Axie Infinity or a lot of big projects like Ethereum, Axie, Ethereum, Ethereum for gaming.
16 milyon dolarlık market cap söz konusu. Hala gerçekten çok düşük. Şimdi Axie Infinity ile ya da başka bir büyük projeyle kıyaslarsak mesela Ethereum'la, Ethereum'un market cap'i şu anda 162 milyar dolarda.
Ethereum has $162 billion market cap. Let's look at Axie, like a comparable game, the play to earn games.
Şimdi en büyük play to earn oyunu olan Axie Infinity'ye gidelim.
They have
Ve şu anki market cap'leri 1 milyar dolar ve hacim 102 milyon dolar.
$1 billion market cap. So with $100 million volume, it's amazing.
Bu gerçekten inanılmaz.
MagicCraft, even though our game is much better actually, if you look at the research into yourself, you'll make the same.
MCRT bu oyundan çok daha iyi bir oyun. Ancak şu anda başlangıç aşamasında 16 milyon dolar market cap ve 800 bin dolar hacim.
Market cap 16.6 million. We have massive volume here. Big bounce back of that volume. Interesting.
Yine bugün hacimde büyük bir artış gördük.
There was a big amount of that after we doubled volume here at around 10, 1 cent, and huge volume started coming in.
Görmüş olduğunuz gibi hacim 600 bin dolar civarından şu anda 800 bin dolara yükselmiş durumda.
Look at that, 600,000, 700,000, 824 hours. A lot of buying up.
Şu anda insanlar MCRT almaya devam ediyor.
In the longer the last 3 months, the massive they are paying attention to MCRT and currently staking in the MagicCraft protocol, the staking contract, app.magiccraft.io, you can stake and you get APR, so 4% per year, 27% per year.
Zaten son 3 ayda tam 10 katına yükselmişti. app.magiccraft.io sitesine giderek MCRT stake edebilirsiniz. Farklı kilitleme periyotlarına göre farklı bonuslardan faydalanabilirsiniz.
96 million MCRT is currently staked for different bonuses and lockup periods, and you get all sorts of kickbacks.
Şu anda 486 milyon MCRT stake edilmiş durumda.
Thank you for watching, everyone. That's what I think is going to happen. Oh, I just posted, I want to say who are the gurus in my audience?
Şimdi buraya gelirsek guruları daha iyi tanımak için Twitter'da bir post paylaştım.
This is who you guys are, who's watching this channel. Most of you are 25 to 54 years old.
Görmüş olduğunuz gibi izleyicimizin çoğu 25 ila 34 ya da 35 ila 44 yaş aralığında, %91'i erkek.
So 25 to 54 years old. Most of you being 35 to 44. You're 91% men. So very few women are watching out of like, say like 10,000, 20,000 views per day.
Yani mesela günlük 20 bin izlenme alıyorsak bunun 18 bini erkeklerden, 2 bini ise kadınlardan.
It's like 2,000 maybe women, 18,000 men across the videos. Top, and you're all from the United States, United Kingdom, Netherlands, Canada, so the Western countries.
İzleyicilerimiz ise genellikle Amerika, İngiltere ve Hollanda bölgelerinden.
This is who the gurus are.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Thank you for watching, everyone. Have an amazing day.
Önümüzdeki videoda Ethereum'a da bakacağım.
I'll next video, Ethereum, and I'll see you all again tomorrow.
Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.